Arkadaşlar merhaba. Ee, topladığım sistemin bir diğer parçası Thermaltake'in R G B yüksek hava akışlı, e, işlemci soğutucusu. Desteklediği E M dört ve L G A, e, on bir, burada elli bir, elli vesaire, e, yapıları destekleyen bir kısmı olduğunu anlatıyor. E, çünkü anakartın üzerinde, e, o slotları açıkçası oturtabilmeniz için buradaki destek kısmına dikkat etmeniz gerekir. Maksimum devrinin bin sekiz yüz R P M, maksimumda yirmi altı nokta doksan iki, e, desibel olduğu burada gözüküyor. altmış beş watt'a kadar olan, e, işlemcileri desteklediği için de, e, bizim i beş dokuz bin dört yüz F işlemcimizle uyumlu diye biliyorum. E, çünkü daha yüksek, e, T D P'lere çıkmıyor yanılmıyorsam o işlemci. Yine bu tarafa baktığımızda ön tarafta desteklediği soket yapısının, e, burada daha ayrıntılı belirtildiği on bir elli altı, on bir elli beş, elli bir, elli gibi bahsedildiği, e, gözüküyor. Ve genel olarak arkadaşlar çektiği voltaj, işte döndüğü devir, sesi, e, ömür, ömrüyle alakalı, e, birçok şeyi burada belirtmiş. Kutunun diğer taraflarına baktığımızda ise pek fazla bir şey yok. Zaten işlemci soğutucusu için, e, ne kadar teknik özellik yazılabilecekse açıkçası o kadar doldurulmuş. ASRock'un Polychrome, e, R G B, M S I Mystic Light, Gigabyte'in R G B Fusion iki sıfır ve Asus'un AuraSync, e, desteklerine sahip. yüz yirmi milimlik, e, sessiz bir fan olduğunu söylüyor. Bunun haricinde de genel olarak ben, e, yanlış çevirmiyorsam dokuz, e, hava, e, kanatı, e, dokuz bıçaklı bir fanı var yani. Bu şekilde. Şimdi kutusunu açmaya gelelim. Arkadaşlar fan internette gördüğünüz küçük yapıya nazaran gerçekten aslında büyük geliyor. Yani bu tarz fanları satın alırken, kule tipi, e, olmayan fanları satın alırken bunların da çok, e, düşük veya küçük olduğunu düşünmeyin bence. E, ben açıkçası bu kadar beklemiyordum. E, gayet güzel gözüküyor. R G B renkleri de oldukça hoş olacaktır. Aynı zamanda altında da, e, termal macun hazır sürülü geldiği için sizin ekstra macun kullanmanıza gerek olmayacak diye biliyorum ama burada da sanırım bir termal macun paketi olabilir. E, kitapçıklarını okuyup değerlendirdiğim zaman da uygulamasını doğru bir şekilde yapacağım. E, ve yaptıktan sonra kasamın son halini sizlere YouTube'da, e, göstereceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.